Suriyeli evlenemeyen çiftlere çeyiz yardımı. Ey Diyanet İşleri Başkanı, eve lazım olan camiye haramdır. Suriyeli'ye yardım var da bu memleketin gençlerine niye yardım etmez, niye çeyiz göndermezsin? Para toplamaya gelince camide ne verirsen elinle o gider seninle diyeceksin. Ama bizden topladığın paraları Suriyelilere çeyiz yardımı göndereceksin. Suriyeli'ye çeyiz yardımı gönderdin de Bitlis'in Mutkis'indeki delikanlıya, Şırnak'taki delikanlıya, Hakkari'deki delikanlıya, Ordu'daki delikanlıya, Giresun'daki delikanlıya niye yardım etmiyorsun? Onların ihtiyacı yok mu? Nasıl Müslümanlık bu? Bunların her işi takiye, her işi riya. Her şeyi kendilerine uygun çevirdiler.
Senin o Allah'ına kurban olayım. Seni yaradana kurban olayım. Adam gibi adamsın.